Bu hafta oyuncumuzla bu maçı anlatırken 2-8 puanlı takım kaybetmişti. Sakaryaspor rakibimizdi. 8 puanı vardı. Eğer biz kazanabilsek 7 puanımız olacaktı. Yukarıdaki 10 puanlı Keçiören kaybetti. 11 puanlı takımlardan bir tanesi kaybetti. Dolayısıyla bayağı bir yukarıya yakınlaşma olacak. Yani çok kritik bir maçtı. Ve bu konuda oyuncularımızla konuştuk. Çok açık söyleyeyim, ben bugünkü oyun beni oyun olarak memnun etti. Yani bizim geldiğimiz günden bu dördüncü oynayacağımız maç. Her gün her gün daha iyi oynayan sayısı arttı. Daha taktik disiplini olan, daha maçı kazanmak adına çaba sarf eden bir takım haline gelmedik değil, geldik. Bakıyorum birinci devre 15, 16, 17 arka arkaya ve 32. dakikalarda önemli pozisyonlar bulduk ki 17 dakikada bir penaltı bulduk. Regattin hayatında penaltı kaçırmamıştır. Bu maçta kaçırdı oldu. Ve sonrasında ikinci devre orada da rakibin bulduğu iki tane gol, bu bir pozisyon olarak addedelim ki öyle çok korner kullandılar, döndü, tamamladı, gol oldu. İkincisi de atağa çıkarken Emre topu kaptırdı ve vurdular, döndü ve bunu tamamlayan bir arkadaşımız. Yani bunlar hata yapma lüksü olan bir takım değiliz demek ki. Rakip maç boyunca çok hata yaptı, gol kalesinde görmedi. Biz iki hata yaptık, ikisi de kalemizde maalesef gol oldu. Yani futbolun iyi oynayanın kazandığı bir oyun değil bu. Yani bugün Sakaryaspor burada kazandığı maçtan dolayı çok mutlu olmuştur. Doğrudur, haklarıdır. Ama şu var ki eşittir oyun böyle sonuçlanmamalıydı. Ki ben 40 yıldan beri hocalık yapıyorum. Hayatımda ilk defa iki tane penaltı kaçırdığımız bir maç oynadık. Ve bu bir takım adına büyük bir şanssızlık tabii. Yani penaltı ikisini atsanız 3-2 biter maç olurdu. Ve en son hakem kardeşimiz VAR'dan baktığına göre haklı bir karar vermiştir sanıyorum. Dönüşte bizim oyuncumuz erken girmiş. Dolayısıyla penaltıyı iptal etti. Biz şimdi hayır yanlış dersek yanlış olur. Görmedik çünkü. Dolayısıyla hiç beklemediğimiz bir sonuç derken futbolda maç öncesi bize rakiple ilgili işte kongreye gidiyorlar, şu oluyor, bu oluyor, oyuncular birbirlerine girdi. Ben de oyuncularıma söylüyorum. Bunlar bizi ilgilendiren olaylar değildi. Böyle konumlarda rakibe göre pozisyon alıyorsunuz ve oynama isteğiniz ya çoğalıyor ya azalıyor. Bu bir riskti ama biz onu aştık Allah'a şükür. Sakaryaspor takımı çok ciddi, çok önemli oyunculardan kurulu. Dolayısıyla olayı da çok ciddiye aldık. İşte ikinci devreye bakıyorum örneğin 80, 87 ve 90+4. Rakibin de 50. dakikada 56, 60 ve 93 dakikada. Yani 93 dakikada Gol yiyorsunuz oluyor. Yani bakın ötekisi de 90+4'te penaltı. Sanki maçta dakika bitmiş de tam sonuna denk geliyor. Bunlar futbolun gerçeği. Böyle bir oyun ki bu çok iyi oynayanın kazandığı bir oyun değil. Zaman zaman iyi oynamayan da kazanabiliyor. Dolayısıyla ben buradan oyuncularıma seslenmek isterim ki konuştum biraz evvel içeride de. Demoralize olmayın. Hak edecek kadar iyi oynadınız, pozisyon buldunuz. Dolayısıyla sonuç maalesef ama bizim çok kazanımız var. Sezona geç başlamış 11 gün diyor arkadaşlarımız. Kurulmuş bir takımımız. Geçen seneden bir Emre'nin dışında hep yepyeni oyuncular gelmiş. Ve kısa dönemde hemen lig başlamış ve lig başladıktan birkaç tane sonra arkadaşımız katılmış. Dolayısıyla kimsenin elinde sihirli değnek yok. Yani bunu toparlamak adına seyredeni, yaptıranı hepimiz birlikte bir suçlu ağlamak yerine burada hep beraber davranıp bu takım bu olduğu konumdan çıkarabiliriz. Bu gücümüz var, camiamızın da var. Bizlerin de yeterli derecede deneyimi var. Oyuncularımızın da 10 tanesi 30 yaş grubu. Yani bu çocukların futbol hayatlarında her şeyi görmüş arkadaşlarımız. Onlar da kendi deneyimlerini ortaya koyacaklar. Hep birlikte bu olayın içinden çıkacağız. Üzüldüğüm konu 7 puan yapabilmiş olsaydık 8 puanlı Ümraniye'ye gidecektik. Orada kazanabilirsek birkaç takımı da altımıza almamız söz konusu olabilirdi. Böyle bir fırsatı şimdi kaçırdık. Şimdi yeniden böyle bir fırsat çıkması için beklemek durumundayız. Yani kazanacağız, rakipler bu konuma gelecek tekrar. Siz kazanıp onların üstüne çıkacaksınız olur. Bir fırsat kaçırdık. Üzgünüz tabii. Üzülmemek mümkün mü? Yani bakıyorsunuz kazanmak adına her şey yapılmış bir maçta. İşte iki de penaltı kaçırıyorsunuz. En azından bunları atabilmiş olsanız sonuç sizin lehinize dönebilirmiş ama olmamış. O yüzden ben oyuncularımı tekrar kutluyorum. Sakaryaspor'u da kutluyorum. Kazandı. Çok zor bir dönemden geçiyorlar. Umarım onlar adına da bu bir başlangıç olur diyelim. Ve sorunuz varsa cevaplayayım. Buyurun.
Nazım Türk, Naz İstiklal Gazetesi. Hocam öncelikle geçmiş olsun mağlubiyetten dolayı.
Teşekkür ederim.
Ben şunu sormak istiyorum hocam.
Sağ olun.
Geldiğiniz zamandan beri ilk 11 özellikle hücum noktasındaki oyuncular bir değişim içerisinde. Siz de bir arayıştasınız galiba. Devamlı ön taraf değişiyor. Bu kadro yapısından mı yoksa sizin kendi şahsınızdan mı? İkinci sorum da Sarıyer'e siz sonradan dahil oldunuz. Sizdeki temel problem veya temel kadro yapısındaki sıkıntı nedir acaba?
Şimdi bu değişim biz oynarken oyuncuları tanıyoruz. Yani başka bir imkanımız yok. Ama şimdi bir 15 günlük süremiz var. Ve görüldüğü üzere Sarıyer maçlarını izlediysen, izledin mi hepsini? En iyi oynadığı maç bu muydu? Yani demek bir değişim var, bir iyiye doğru gidiş var. Oyuncular oyunsal anlamda Daha denileni yapar duruma gelmiş. Takım tepkisi verebiliyor. Eskiden bireysel bireysel oynayan bir takımken şimdi takım olarak birlikte savunabiliyorlar, birlikte atak yapabiliyorlar ve yani Sarıyer bugüne kadar 8 tane pozisyon bulduğum bir maç yok. Hücumda çoğalamayan, savunma hatası yapan bir takım konumundayken artık futbol adına hücum ve savunma prensiplerini biraz uygular hale gelmiş. Bunlar durup dururken olmuyor tabii. Yani çalışarak, çalışarak. Bakın arkadaşlarım, Türkiye liglerinde maç oynadık. Pazartesiyi boş veriyoruz. Salı günü yavaş bir antrenman, yenileme antrenmanı yapılıyor. Geriye çarşamba, perşembe, cuma kalıyor. 3 gün kalıyor size. Ve cumartesi de yine maç öncesi olduğu için farklı bir antrenman yapılıyor. Yani sizin takımın fiziksel direncini artırmak, oyun bilgisini geliştirmek, oyun psikolojisini ve teknik, oyun tekniği. Yani bu oyun tekniği derken oyuncunun bireysel tekniği değil, baskı yediğinde bu zor koşullardan ayağa çıkışı becerecek hale gelmesi bir takımla verdiği tepkidir. Antrenör olarak bizim bu 3 günde takımları sizin istediğiniz duruma getirmek için sihirli değnek olması lazım. Çalışmanız lazım. Ve 2 antrenman yapamıyorsunuz. 2 antrenman yapamıyorsanız çalışma saati daha da düşüyor ve siz bütün bunları birlikte çalışacak zamanınız yok. Hep gerisi yalan. Başlıyorsunuz olayı sözlü olarak halletmeye. Bu iş öğrenmede 5 duyu işe sokmazsanız, görme, işitme, koku alma, dokunma neyse, öğrenme çok kalıcı olmuyor. Mesela biz serbest atışları çalışıyoruz. Mesela 3 tane kornerde yapacağımız bir şey bütün hafta çalıştık, bir tanesi sahaya gelmedi. Yani oyuncu oyuna girdiği zaman kafası kesilmiş tavuğa dönüyor. Çalıştığı her şeyi unutuyor. Şimdi bunu yapmak için sürekli tekrar etmeniz lazım ve bizim haftada en az 2 gün özel antrenman yapmamız lazım. Kaleci, orta saha, hücum, savunma, orada yapılan hataları giderecek. Çünkü bakın 28 kişi çıkıyoruz antrenmana. 80 dakika idman yapsanız 90 dakika, o adam başına 2 dakika düşmüyor. İsmini söylemeden antrenman bitiyor. Ve herkes biz antrenman yaptı sanıyor. Vakit geçiriyoruz. Dolayısıyla bu sayıları düşürüp 4 savunma, 4 hücum oyuncum varsa 8 kişi. 8 kişiyle çalışmak 80 dakika çalıştığınız adam başına 10 dakika düşer ve onu düzeltmek mümkün olur. Ve biz bu grup antrenmanlarını yapacak zaman bulamıyoruz. İşte uzaktasınız, otobüsle gideceksiniz, akşam gideceksiniz, trafik var. Bunlar tabii kimsenin seyreden umurunda değil. Seyreden İngiltere Ligi gibi bir oyun görmek istiyor. Oradaki tempoyu, oradaki çabukluğu, oradaki organizasyonu. Bunu nasıl yapacaksınız sözlü? Çalıştırmanız lazım. Yani antrenörlük Türkiye'de çoban sürü işine benziyor. Şu saatte gel, gelmezsen ceza, şu saatte bilmem ne, olmazsan bilmem ne. Yani biz bunu yapıyoruz yani. Dolayısıyla bizim oyuncularımla konuştum.
Bu konuda biraz canları yanması gerekiyor. Yani buna daha dayanıklı olmaları gerekiyor. Zamanı daha çok buraya ayırmaları gerekiyor. Daha profesyonel bir yapıya, zihniyete gelmesi gerekiyor. Ama bütün ceremesini siz yaptıran olarak çekersiniz. Aa olmadı, herkes sonuca bakıyor. Yani Türkiye'de spor antrenörlüğü yok, skor antrenörlüğü var. Kazanırsanız çok başarılı bir antrenörsünüz, kaybedersiniz nedeni kimseyi ilgilendirmiyor. O yüzden bilinçli olmak isteniyorsa bu takımın gerçeği bu. Yani neden bir sürü oyuncu değiştiriyoruz önde? Onlar iyi oynasa onları değiştirir miyiz? Yani bakıyoruz olmuyor. Dur bu yapar mı? Olmuyor. Dur bu yapar mı? Diye bu değişimler bundan kaynaklanıyor. Yani belli bir 11 oluşturana kadar bir süreç yaşayacaksınız. Bu süreç oyuncuların performansına bağlı bir süreçtir. Tabii ki 27 kişilik bir kadromuz var. Burada herkesin oynaması mümkün diye alınmış buraya. Yani bunlar alınmasın, 11 tane söylesin, diğerleri baksın diye alınmadı buraya. Yani oyuncularım da bu ciddiyette. Gördüğünüz gibi bizim için genç olmuş, yaşlı olmuş diye bir kimseye baktığımız yok. Daha ünlüymüş, ünsüzmüş diye baktığımız yok. Kim oynuyorsa, kim bizi antrenmanda ikna ediyorsa bunları oynatıyoruz. Dolayısıyla bugüne kadarki uygulamamızda maalesef doğru sonuç alamadık. Ama şu var, geçmişteki oyun tarzından daha iyiye doğru giden, daha maç kazanma ihtimali artmış bir takım konumuna geldik Allah'a şükür. Bu 15 günlük süreç içerisinde bir hazırlık maçı daha alacağız. Orada daha tanımaya çalışacağız çocukları ve sonuç olarak Ümraniye maçına daha yapabilecek kadroyu oluşturup sonuç almaya uğraşacağız. Yani çünkü bu saatte bir transferden bahsetmek mümkün değil. Bu saatte bir şeyle konuşamazsınız. Bu saat yalnızca o elimizde olanlarla bu sonucu mümkün olduğu kadar lehimize çevirecek sonuçlar almamız lazım. Bilmem soruna cevap verebildim mi?
Hocam uzun basın toplantısı oldu ama Sakaryalısınız. Sakaryaspor'un son dönemdeki durumlarıyla alakalı ne gözlemliyorsunuz? Aynı zamanda karşılaşmanın hakemi özellikle son pozisyondaki penaltı için yorumunuz ne olacaktır?
Yani görmediğim için yorum yapamam. Ama erken bizim oyuncu girmiş. Dolayısıyla acaba yalnız o mu vardı erken giren, onu bilmiyorum.
Penaltı verilmesiyle ilgili olan pozisyonu sordum.
En son.
Aynen.
Yani, penaltı.
İkinci penaltı tekrarını değil.
Yani o karambolde gözleyemiyoruz yani. Hakem gözlese VAR'a gitmez. Yani gidilme ihtiyacı hissendiği anda iyi görülmemiş bir olaydır o. Orada görüntü var, şu var, o yanlış yapmaması lazım. Hakem verdi. Ne diyebilir?
Sakaryaspor'la ilgili
Yani tabii ki ben şimdi başka bir takımın hocasıyım ama şöyle bir şey var.
Benim doğduğum, büyüdüğüm ve taraftar olduğum bir takım. Bana sorduklarında kim, hangi takımı tutuyor hocam diye ben Sakaryaspor diyorum. Çocukluğumuzda futbola başladığımız yani böyle bir duygusal bağım var tabii ki ama bu maç oynarken babamın oğlu olsa umurumda olmaz. Yani maç bitti, hepsini kutladık. Ama maç bitene kadar ben ne Sakaryalıyım ne bilmem ne olur böyle bir şey. Ha, onlara bir tavsiyem var. Potansiyel olan bir yer. Türkiye'deki bütün ünlü futbol, bir ara 7-8 tane birden oyuncu oynuyordu milli takımda Sakaryalı. Gazetecisinden bilmem işte antrenöründen o kadar çok futbol adamı var ki Sakaryaspor futbol aklını bunlardan hiçbir zaman kullanmadı. Hep gelen arkadaşımız her şeyi biliyor, transfer yapıyor. Ve şirket mesela arası, ben de o zamanında iki payım vardı, hisse almıştım. Benim hissem falan yok. Yani nasıl bir şirket anlamak mümkün değil. Ve şimdi bir seçime gidiliyor. Bu seçimde yine bir aday yok. Gördüğüm kadarıyla. Yani koskoca Sakarya bu kadar futbolla dolu bir yerin bu duruma düşmesi çok enteresan. Yani benim tavsiyem, bakın Türkiye'de Eskişehir, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Diyarbakır. Diyarbakır Spor yok. Tarih yok. Yani Aydın Spor yok. Tarih oldu. O kadar çok kapanmış takımı. Malatya Spor ikinci denemesinde de başarısız olmak üzere. Yani kafa dikleme gidiyor aşağı. Hatay gidiyor. İşte Adana Demirspor gidiyor. Yani bunlar kapanmaya aday takımlar. Bu borçlarıyla ikinci, üçüncü ligden ha bir tane aklını yemiş biri gelip dünya parayı ödeyip buraları devralacaksa başka dava. Adana Spor gidiyor. Yani bunu sorgulamak lazım. Sakarya'da bu konuda Türk futbolunda çok önemli bir değerdir. Bu değeri maalesef değersizleştirmenin bir alemi yok. Yani daha bunu olabilir hale getirip Türk futbolunda bu futbol sevgisi dolu olan bir kentin takımını iyi bir yere getirmek lazım. Yani şimdi tabii diyecekler ki sana da burada maçtan sonra Sakaryaspor'la ilgili ne fikir beyanıdır ama ben şimdi bir futbol adamı değil bir taraftar olarak konuşuyorum diyelim. Ve bizim bu mağlubiyetimizin tabii ki benim buradaki konumumla alakası yok yani. Biz burada bu takım kazansın diye uğraştık ettik ama maalesef başarılı olamadık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun hocam. O benim hocam.
Benimki nerede? Ha, burada. Hadi iyi yolculuklar. Görüşürüz.